Herkese selam. Yeni nesil matematik serimiz hızla devam ediyor. Yine sırada ÖSYM'nin çok fazlaca tercih ettiği ve çok sevdiği bir soru tipi var. Önce burada bir tanım yapar, sonra bununla ilgili bir örnek verir ve bununla ilgili verdiği örnekler tabii ki kolay örnekler olur ve daha zor bir tanıma uygun bir sayı ister. Yine onunla ilgili bir soru. Hemen başlayalım. Birden başlayan ardışık n tane pozitif tam sayının her birinin küpleri toplamı a olsun demiş. A sayısı bir tam sayının karesine eşitse A sayısına küpleme sayı denir. Pekala, örneğin mesela 1'in kübü 2'nin kübü toplamı 9. O da 3'ün karesi olduğu için 9 küpleme sayıdır demiş. 1'in kübü 2'nin kübü 3'ün kübü toplamı 36. O da 6'nın karesi olduğu için küpleme sayıdır demiş. Pekala, aslında bu bir tesadüf değil arkadaşlar. Öncelikle böyle başlamak istiyorum. Böyle bir formül var. Müfredat dışı olsa da paylaşmak istiyorum. Bence çok önemli. Yani 12. sınıf konusu olan diziler konusunda özellikle ilk n terim toplamı falan gibi bir diziyle karşılaştığınızda çok işinize yarayabilecek bir formül. 1'in kübü artı 2'nin kübü artı nokta nokta artı n küp. Bu der ki n çarpı n artı 1 bölü 2'nin karesidir. Yani bunun kanıtlanmış bir gerçektir. Bu Gauss toplamıdır arkadaşlar. Bunu tümevarımla kanıtlayabiliriz. Ama bu böyledir. Bunu kabul edebiliriz. Yani bizim sıralı n kübümüz aslında n çarpı n artı 1 bölü 2 gibi bir yazılan sayının karesidir. Peki n çarpı n artı 1 bölü 2 nedir? Bu da 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta artı n dediğimiz şeydir ki bu da n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Biz bu sayılara üçgensel sayı deriz. Yani üçgen sayı da diyebilirsiniz. Üçgen sayı nedir? Ne demektir? Hemen kısaca açıklamak istiyorum. Bakın bir nokta düşünün. Buna bir iki nokta daha ekleyelim. Bir üçgen oluştu. Bunun altına bir üç nokta daha eklediğimizi hayal edin. Biraz daha büyük bir üçgen oluştu. Buna bir 4 nokta daha eklediğimizi hayal edin. Ve giderek büyüyen bir üçgene dönüştü bu. Bakın bu bir nokta, bu 3 nokta, bu 6 nokta, bu da 10 noktadır. Bu böyle devam eder arkadaşlar. Yani biz bu sayılara üçgensel sayılar deriz. Çünkü n çarpı n artı 1 bölü 2'nin sonucunda ortaya çıkarlar. Ve noktasal olarak garip bir şekilde üçgen oluştururlar. Mesela n yerine 1 yazdığımızda şurada 1 olacaktır. 2 yazdığımızda 3 olur. 3 yazdığımızda 6, 4 yazdığımızda 10 olur. Güzel. Biz bu sayılarda üçgen sayı diyoruz. O zaman bizim bir üçgen sayıya ihtiyacımız var.
Ve karesi 3 basamaklı olmalı en büyük diyor. Bütün bunları neden anlatıyorum arkadaşlar? Bu bilgilere sahip olursak eğer amele gibi deneyip sayılar arasında kaybolmayız da ondan. Yani bu sorunun deneme sorusu olduğunu zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Hepsi için bir formülümüz var aslında. Yani ben üçgen sayıları hemen yazıyorum. 1, 3. Bu arada pratik olarak ekleye ekleye gidebilirsiniz. İşte buna 3 ekledik 6, 4 ekledik. Her defasında ekleyeceğiniz sayıyı 1 arttırabilirsiniz. 4 ekle 10, 5 ekle 15, 6 ekle 21, 7 ekle 28, pardon 28, 8 ekle 36, 9 ekle 45 diye devam eder bu. Ama bizim şurası gereksiz. Neden? Karesi çünkü 4 basamaklı bu sayıların. Bunları silelim. Burası da gereksiz. En büyük olsun istiyoruz. O zaman en büyük 28. 28'in karesi lazım bize. 28'in karesi nedir? 784'tür. Sayımız bu. Rakamları toplamı nedir? 11, 19'dur. 7 artı 8 artı 4. Tam da altındayız. 19'dur diyebiliriz. Peki bu 28 ne oldu şimdi? Ben anlamadım hocam diyorsanız. Bakın aynen şu oldu arkadaşlar. 1'in kübü, 2'nin kübü artı nokta nokta artı. Bak kaçıncı sayı bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sayı. 7'nin kübü demek ki 28'in karesiymiş. Yani bizim küpleme sayı dediğimiz bir sayıymış 784 ve cevap 19 oldu. Rakamları toplamını istediği için. Güzel bir soru. Tekrar kendini çözebilirsin. İyi çalışmalar arkadaşlar.